Merhaba arkadaşlar, şimdiki konumuz Sultan ve Saray. Özellikle Osmanlı Devleti'ndeki saray ve sultan merkez teşkilatlarından bahsedeceğiz. Hem de tekrar gibi olmuş olacak size. Özellikle baktığımızda burada hani merkeziyetçi sistemden, Osmanlı Devleti'nin merkeziyetçi bir yapısı olduğunu bilmemiz gerekecek. Merkez teşkilatı denen bir kavramımız var. Bunları bilmemiz gerekecek. Ya da işte Osmanlı Devleti'ni oluşturan sınıflar var, saray teşkilatı var. İşte nerede yaşamış Osmanlı Devleti'nin yöneticileri, nereler başkentlik yapmış. Bunlardan bahsetmeye çalışacağız sizinle. Şimdi özellikle arkadaşlar buradaki tablomuzdan, özellikle grafiğimizden bakalım. Osmanlı Devleti'ni oluşturan gruplardan bahsediyor. İlmiye, Seyfiye, Kalemiye ve Saray diye. Saray daha çok arkadaşlar yöneten kısmını oluşturur Osmanlı Devleti'nde. İlmiye ise ilimden gelsin aklımıza. Özellikle eğitimden sorumlu. Aynı zamanda bir de hukuktan sorumlu olan grubumuzdu. Seyfiye dediğimizde iki tane yine maksatları vardı, amaçları vardı. Bir tanesi yönetim, diğeri askerlikti arkadaşlar. Özellikle ya asker ya da yönetimle ilgili çalışan insanlar Seyfiye grubunda oluyorlardı. Kalemiye'de ise arkadaşlar yazışmalar, özellikle iç dış yazışmalar, devlet arası ilişkiler, yani devletin bürokrat grubunu oluşturan kısım kimdi? Kalemiye sınıfıydı. Zaten bunların temsilcilerini yavaş yavaş ne yapacağız? Bakacağız. Şimdi merkez teşkilatı deyince aklımıza ilk gelmesi gereken kavram saraydır. Çünkü saray hem devletin yönetildiği hem de padişahın genel olarak özel hayatının geçtiği bir yer olarak düşünebiliriz. Aynı zamanda içinde Enderun Mektebi denilen bir eğitim sistemi de var, eğitim kurumu da var. Yani aslında saray Osmanlı Devleti'nde çok büyük bir merkezi yapıyı temsil ediyor. Bunu bu şekilde bilmemiz gerekiyor. Şimdi Topkapı Sarayı'nı biliyoruz, hepimiz gezmişizdir. Osmanlı Devleti'ne özellikle Fatih Sultan Mehmet'ten sonra başkentlik yapmıştır İstanbul ve buradan yönetilmiştir. Ama daha öncesinde Bursa ve Edirne sarayları da arkadaşlar yine bizim Osmanlı Devletimizde özellikle yönetimin yapıldığı yerler olarak kabul ediliyor. Hani günümüzde de Eski Saray dediğimiz arkadaşlar padişahlar tarafından kullanılan bir yer var. Özellikle İstanbul Üniversitesi'nin o kampüsün, merkez kampüsünün olduğu bölgede Eski Saray adıyla geçer. Burada devlet yönetimi olarak ne yapılmıştır belli bir müddet kullanılmıştır. Gezenimiz vardır herhalde mutlaka. Böyle geldiğimizde arkadaşlar özellikle hani burada eski sarayın kalıntılarını görüyorsunuz fotoğrafta. Şimdi sarayın şehir kültürünün oluşmasında başlıca etkisinin şehrin nüfusunun artmasını sağlaması. Yani şey gibi düşünebilirsiniz. Şu anda İstanbul hani nedir? Kalabalıktır, evet. Çok güzel kültüre sahip olduğu için, işte denizde olduğu için, güzellikleri olduğu için. Aynı zamanda Ankara'da kalabalıktır. Neden? İdari merkez olduğu için. Aynı mantık burada da var. Osmanlı Devleti'nin hani sarayının olduğu yerde nüfusunun fazla olduğunu ne yapıyoruz? Görebiliyoruz baktığımızda. Özellikle hani sarayın içerisinde arkadaşlar hani zanaatkarların veya işte sanatçıların korunduğunu da görüyoruz. Özellikle padişahlar bizzat kendileri Bazı sanatçıları himayeleri altına alıyorlar ve onları koruma altına da almış oluyorlar. Bunu da görüyoruz. Mesela bugünkü eğitim diyebileceğimiz bu tarz işlemler gören Enderun, Harem gibi yerler de var. Özellikle özel hayatın geçtiği, padişahın eşlerinin eğitiminin yapıldığı harem var. Bir de aynı zamanda devlet memur yetiştiren, aynı zamanda işte devşirme köken çocuklarının eğitimini sağlayan Enderun mektepleri de sarayın içerisinde olduğunu biliyoruz. Sonra geldiğimizde Topkapı Sarayı arkadaşlar İstanbul'un fethinden sonra kullanılmaya başlanıyor. Sarayda ikiye ayrılıyor. Bir dış kısım, diğeri de iç kısımdır arkadaşlar. Biri Enderun, iç kısım, dış kısımda ise ne diyoruz? Birun diyoruz. İç kısmına da bakın Enderun deniliyor. İç haremi de içerisine alıyor özellikle. İlk bölümü Birun'dur arkadaşlar. Burada kimler var diye özellikle hani mesela AYT'de karşımıza çıkabilir. Kapıkulu askerleri, doktorlar, mutfak görevlileri, hasta mimarları, ahırlardan sorumlu görevliler, zanaatkarlar, saray hizmetleri, devletin idari kısmında yer alan kişiler Birun'unda yer alıyor arkadaşlar. Yani sarayın dış kısmında yer alıyor. İç kısmında ise dediğimiz gibi bir eğitim yerimiz var. Yani okul diyebiliriz Enderun'a. Bir de ne var? Devletin hani padişahın eşlerinin eğitildiği yer harem ve padişahın özel hayatının geçtiği yerler yer alıyor. Çünkü saraylar hem devletin yönetildiği yerler hem de sarayın özel hayatının geçtiği yerler olarak bilinmesi gerekiyor. Sonra özellikle sarayın ikinci kısmına Babü Selam denen bir kapıyla girilmekte arkadaşlar. Hani daha çok önemli değil sizin için ama sonra Alay Meydanı denen bir yer var. Devlet bürokrasinin yani devleti yönetmekle sorumlu memurların yer aldığı yer var. Sonra Divan-ı Hümayun var. Burası önemli işte. Burayı mutlaka bilmemiz lazım yıldızlı. Devlet işlerinin görüşüldüğü kısım biliyorsunuz arkadaşlar Divan-ı Hümayun'dur. Yani şimdiki meclise benzetebiliriz. Onlar da kubbe altı olarak adlandırılıyor. Yani kubbe altı vezirleri var. Onların başlangıcında yani onların başkanlığında başlanan bir Divan-ı Hümayun'dan bahsediyoruz. Divan-ı Hümayun'u bilmemiz gerekiyor mutlaka. Üçüncü avlusuna ise arkadaşlar Babü Sade denilen kapıdan giriliyor. Bunu söylüyor. Burada da Enderun Meydanı denen bir meydan var. Ve özellikle padişahın resmi ve özel hayatının geçtiği yer alan hani iç içe bulunuyor burada. İşte Enderun Mektebi, Harem, Hırkayı Saadet Dairesi yer alıyor. Burada biliyorsunuz Peygamberimizin önemli neleri yer alıyor? Eşyaları da yer alıyor. Özellikle sarayın son avlusu ise daha çok dinlenme amaçlı kullanılıyor. İşte burada Bağdat Köşkü, Revan Köşkü gibi köşkler var. Mesela bu köşkleri farklı farklı padişahlar yaptırıyor. Onu da bilelim.
Burada bakın şurada bir bilgi var. Bayramlaşma, elçi kabulü, cülüs töreni gibi resmi törenler de buralarda gerçekleştiriliyor. Cülüs töreni dediğimizde şuydu. Padişah tahta geçtiğinde yeniçerilere bir bahşiş dağıtıyordu. Bu dağıttığı bahşişin adı cülüs. Bahşişiydi. Bu töreni de cülüs töreni deniyor. Bu da Babüssaade kapısının olduğu yerde yapılıyor. Bunu da bilelim yine aynı şekilde. Daha sonra burada Divan-ı Hümayun deyince aklımıza öncelikle meclis, yani meclis de diyebiliriz. Bazı zamanlarda Bakanlar Kurulu olarak da karşımıza çıkar. Yani ama siz şunu bileceksiniz. Her ikisinin de özelliği nedir? Devlet işlerinin görüşüldüğü yer. Yani sonuçta devlet işlerinin hem ekonomik olabilir, hem siyasi olabilir, hem askeri olabilir. Bu tarz konuların görüşüldüğü yer neresi? Divan-ı Hümayun'dur arkadaşlar. Yani devletle alakalı olarak bütün önemli kararların alındığı yer olarak bilmemiz yeter. Bakın burada yazıyor zaten her türlü meselelerden kararlar çıkabiliyor. Kimin onayıyla oluyor? Tabii ki de padişahın onayıyla oluyor. Yani padişah onay vermediği sürece herhangi bir karar alınmıyor. Danışma meclisidir diyebiliriz. Çünkü neden? Sadece danışmanlık hizmeti gibi veriyor. Aslında padişah hayır dediğinde onların aldığı kararların hiçbir anlamı kalmamış oluyor. O yüzden diyoruz ki ne niteliğindedir arkadaşlar? Danışma organı niteliğindedir. Bunu da yine bilmemiz lazım. Özellikle Fatih Sultan Mehmet dönemine kadar padişah başkanlık ediliyor. Fatih Sultan Mehmet'ten sonra sadrazam da yer alabiliyor arkadaşlar. Genel olarak bilelim. Yani bazı zamanlarda da yani ilerleyen zamanlarda bazı zamanlarda padişah, bazı zamanlarda sadrazam da başkanlık edebiliyor. Bu değişebiliyor ama bu durum Fatih Sultan Mehmet'e kadar bu şekilde olmuş. Ondan sonra değişiklik arz etmiş. Bunu bilmemiz yeterli. Yasa çıkardığı için yasama organıdır diyebiliriz. Çünkü kanun çıkartıyor, yasaklar koyduğu için. Tabi bunları da aynı şekilde ne yapıyor? Uyguluyor. Uyguladığı için yürütme yetkisini de kullanıyor diyebiliriz. Yargı yetkisini de kullanıyor diyebiliriz. Çünkü aynı şekilde mesela buraya katılan neler var? Üyeler var. Bu üyelerde de özellikle bir mahkeme gibi bazen ne yapabiliyor? Çalışabiliyor. Cuma hariç her gün toplanıyor arkadaşlar. Özellikle 17. yüzyılda ise yavaş yavaş önemini ne yapıyor? Yitiriyor. Zamanla işte padişahlar böyle bir kasrın altından, yani böyle bir uzaktan izlediklerini görebiliyoruz. Etkilenmemek için. Hani orada aslında üyelerin rahatça konuşabilmelerini sağlamak amacıyla padişah bazen kendisi katılmaz bu toplantılara. Bunun uygulanmasını da uygulandığını da biliyoruz Osmanlı Devleti'nin. Şimdi geldik arkadaşlar Divan-ı Hümayun üyelerine. Sadrazam en baştır arkadaşlar. Veziri Azam aslında vezirlerin en büyüğüdür diye düşünebiliriz. Çünkü birden fazla veziri olur bir padişahın ama bir tane sadrazamı olur. Şöyle düşünebilirsiniz. Bu vezir, bu vezir, bu da vezir. Üç tane işte bu vezirlerin en başındaki kişi kim oluyor? Sadrazam. Yani veziri azam.
Vezirlerin en büyüğü gibi düşünebilirsiniz. Hani bu başbakan, bu da bakanlar gibi kodlarsanız daha çabuk aklınızda yer edebilir. Şimdi bu padişahın mutlak vekilidir. Ne demek bu? Padişahın mührünü taşıyor arkadaşlar ve padişah olmadığında onun yetkilerini kullanabilme hakkına sahip kendisi. Yani ikinci yardımcısı gibi düşünebilirsiniz. Padişah olmadığında orduya bile komuta edebiliyor. Zaten biliyorsunuz Divan-ı Hümayun'da da toplantılarını da gerçekleştirebiliyor. Kendi evinde ikinci divanını da gerçekleştirebiliyor arkadaşlar. Yani ikinci derecedeki meseleleri de çözer. Diyelim biz Divan-ı Hümayun'da bir karara varamadık, yarım kaldı. İşte o yarım kalan konuyu ikinci divanında ne yapar? Tamamlar. Bu yetkiye sahip. Öncelikle kuruluş zamanlarında Türk kökenliler olmuş. Ama hatırlayın, Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettikten sonra daha çok kimi ön plana çıkarmaya başlamıştı? Devşirmeleri. Çünkü onun bir sadrazamı vardı, hatırlayın işlemiştik. Çandarlı Halil Paşa onu azlettirmişti değil mi Fatih Sultan Mehmet? Ve daha sonra demişti ki devşirmeler daha çok ön plana çıkacak. Neden? Çünkü daha çok devlete bağlı oldukları için. Yani aslında merkezi otoriteyi güçlendirmek için böyle bir şey yapmıştı. Yani Fatih'ten sonra devşirmeler ön plana çıkmıştır desek yeridir desek anlamış oluruz herhalde arkadaşlar. Şimdi geldik. Burada Fatih'ten sonra Divan-ı Hümayun'a kim başkanlık ediyormuş? Sadrazam başkanlık ediyormuş. Bunu da yine bilmemiz lazım. Fatih'e kadar padişahlar başkanlık ediyor. Fatih'ten sonra sadrazamlara geçiyor bu durum. Şimdi geldik vezirler. Bunların sayısı sadrazamlara göre daha çoktur arkadaşlar. Hani önce birken kanundan sonra daha fazla çıkıyor. Bunun nedeni şu: devlet işlerinin daha da, yani mesela sınırlarımız genişleyince devlet işlerinin görülmesi biraz daha ne oluyor? Azalmış, zorlaşmış oluyor. Demek ki devlet işleri zorlaşınca kendine yardımcı alıyor padişahlar. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Sadrazama yardımcı oluyorlar. Yani şimdiki bakan örnek olarak buna verilebilir diyelim. Vezir olabilmek için beylerbeyi ve sancakbeyi gibi görevlerde bulunmak gerekli. Yani bunlar aşama kaydediliyor. Terfi ederseniz ne olursunuz? Vezir olursunuz. Biraz daha terfi ederseniz sadrazam olursunuz. Bu şekilde devam ediyor. Geldik kazasker. Çok önemli. İki tane görevi var. Biri adalet, diğeri eğitim. Yani günümüzde Eğitim Bakanı ve Adalet Bakanı ikisi birleşmiş aynı işi yapıyorlar. Şimdi hem kadıyı hem de müderrisleri atar. Kadı dediğim kişi kimdi? Hakimdi. Davalara bakardı. Yani adaletten sorumlu olan kişiydi. Müderris kimdi? Medrese öğretmeniydi. Yani neyden sorumlu kişiydi? Eğitimden sorumlu kişiydi. O zaman hem kadıyı atamak hem de müderrisi atamak kimin görevi olacak? Kazaskerin görevi olmuş olacak arkadaşlar. Yine bunların sayısı da önce bir, daha sonra ikiye doğru ne yapıyor? Çıkıyor. Bakın Anadolu ve Rumeli kazaskeri diye ikiye ayrılıyor. Çünkü biz sancakları daha iyi yönetebilmek için devleti ikiye ayırmıştık. Anadolu sancağı ve Rumeli sancağı diye. Bu ikiye ayırmamızdan kaynaklanan sonuçtan dolayı kazaskerlerde iki tane olmak zorunda oluyor. Çünkü sınırlarımız ne oluyor?
Genişliyor sürekli. Peki kıdem bakımından kim üstün? Rumeli Kazaskeri üstündür arkadaşlar. Önce Anadolu Kazaskeri olursunuz, sonra Rumeli Kazaskeri olursunuz. Rumeli Anadolu'dan daha üstün kabul ediliyor. Peki geldik mesela şey söyleyelim, Kazasker eğitimle uğraştığı için Osmanlı'nın hangi sınıfına mensuptur mesela? İlmiye sınıfına mensuptur. Mesela vezirler yönetimden sorumlu oldukları için hangi sınıfa mensuptur? Seyfiye sınıfına mensuptur. Bunları da bilmemiz lazım arkadaşlar. Geldik defterdar. Bu adı üzerinde defterden gelsin, her türlü mali işleri kayıt eden kişi. Yani bakkal defterinden bile aklımıza getirebiliriz. Her türlü gelir gideri tutan kişi. Bu da Divan-ı Hümayun'da bulunur ve ne kadar para harcandığını, ne kadar para harcanması gerektiğinin kaydını tutan kişi olarak biliniyor. Tabii ki de yazışmadan sorumlu olduğu için hangi gruba girecek? Kalemiye grubuna girecek kendisi. Geldik nişancı. Bu da arkadaşlar iç dış yazışmalardan ve burada padişahın tuğrasını çekmekten sorumludur. Yani şöyle, mesela biz diyelim ne yaptık? Divan-ı Hümayun'da kararlar aldık. Bunu yazan kişi kendisi oluyor. Veya biz bir devletle anlaşma yaptık. Onu çeviren veya onu yazan kişi kim oluyor? Tuğrayı çeken kişi nişancı olmuş oluyor. Hani günümüzdeki Dışişleri Bakanı gibi ol demiş ama tam olarak öyle değil arkadaşlar. Dışişleri Bakanı zamanla Reisül Küttab diye ayrı bir grup olarak oluşturacak ama Dışişleri Bakanı'nın da işini görüyor diyebiliriz. Yani %100 doğru değil ama yine de ona kısmen demiş zaten. Kısmen, kısmen ona benzettiğini söyleyebiliriz. Tam da benzemiyor arkadaşlar, onu yine bilelim. Sonra diyelim biz fetih yaptık, toprak aldık. Bunun kayıtını tutan da yine kim oluyor? Yine nişancı oluyor. Yine bunu da bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ve örfi hukuku en iyi bilen görevliydi. Örfi hukuktan kastettiğimiz şey neydi? Padişahın koyduğu kanunlardı. Yani padişahın koyduğu kanunları en iyi bilen kişi kim olmak zorunda yine? Nişancı olmak zorunda. Bakın yine Reisül Küttab'dan bahsetmiş. İşte şimdi tam olarak Dışişleri Bakanı kimdir dersek Reisül Küttab diyebilir miyiz? Evet. Çünkü %100 Dışişleri Bakanlığı'nı yapan kişi kim oluyor? Reisül Küttab olmuş oluyor baktığımızda. Şimdi geldik Kaptanı Derya. Bu donanma komutanı arkadaşlar. Deniz Kuvvetleri Komutanı diye bilebiliriz. Hani bilelim, aklımızda tutalım. Peki neden geliyor Divan-ı Hümayun toplantılarına? Her zaman gelmez arkadaşlar. Özellikle 16. yüzyıldan sonra önemi artıyor. Çünkü Kanuni zamanında biz denizlerde en üstün duruma geliyorduk. Hatta Kaptanı Derya'mız oluyordu. Barbaros Hayrettin Paşa. İşte ondan dolayı arkadaşlar donanma komutanı oluyor. 16. yüzyıldan sonra daha çok etkili olmaya başlıyor. Divan toplantılarına katılıyor. Vezir rütbesi aldığında Ve arkadaşlar hani vezir rütbesi alabiliyor mesela, özellikle denizlerde çok önemli etkisi var. Yani denizlerdeki tek hakim olarak biz Kaptan Derya'yı veya kaptanları kabul ediyoruz. Bu açıdan önemli olduğunu bilelim. Sonra geldik Şeyhülislam. Bulunma nedeni şu: alınan kararların dine uygun olup olmadığını ne yapar? Bize gösterir. Yani der ki siz şu kararı aldığınız zaman maalesef bu karar dine uygun değildir. Yani caizdir veya değildir. Fetva çıkartıyor arkadaşlar. Bu fetvalarla uygun olup olmadığını ne yapar? Söyler. Yazalım fetva diye. Fetva dediği için, yani fetva verdiği için özellikle hani dine uygun olup olmadığını göstermesi açısından önemli. Aslında daimi üyesi olmamış divanın görüşlerine başvuruluyor. Özellikle davet ediliyor. Biz bunu bunu yaptık ama hani acaba dine uygun mudur, değil midir diye. Ama maalesef şöyle bir durum var. Önemlerinin arttığını görüyoruz. Özellikle Kanuni Sultan Süleyman zamanından sonra önemleri artıyor. Kanuni Sultan Süleyman döneminde arkadaşlar çok önemli bir Şeyhülislam var, hatta Ebu Suud Efendi diye. Onun bir sürü karar aldığını biliyoruz. Yani çok etkili olmaya başlıyorlar. Özellikle örnek vereyim, mesela Müslüman bir ülkeye sefere çıktığınızda Şeyhülislam'dan fetva almak zorundasınız. Fetva almadığınız sürece o fethiyi ne yapamıyorsunuz? Gerçekleştiremiyorsunuz. O yüzden bu açıdan da önemli Şeyhülislam'ın yetkileri. Sonra geldik Reisül Küttab. Daha önce söyledik. Önce kime bağlı olarak çalışıyor arkadaşlar? Nişancıya bağlı olarak çalışıyor. Ama daha sonra 17. yüzyıldan sonra bizim anlaşma yaptığımız devlet ne yapıyor? Artıyor. Anlaşma yaptığımız devlet artınca, dış ilişkilerimiz artınca arkadaşlar ne olmaya başlıyor? Onların da etkisi, özellikle Reisül Küttab'ın da etkisi daha fazlalaşmaya başlıyor. Çünkü bu sefer diğer devletlerle anlaşma yapmamız lazım. Bunu sağlayan kişi de Reisül Küttab oluyor. Yani Dışişleri Bakanı oluyor. Hem diğer devletlerle anlaşma yapmamızda hem de bunların takibinde önemli bir rol üstleniyor diyebiliriz. Sonra geldik Yeniçeri Ağası. Yeniçeri Ağası arkadaşlar divanın daimi üyesi değil. Yani sürekli katılan bir temsilci değil. Yeniçerilerle ilgili konularda divana çağrılıyor. Bir de özellikle Yeniçeri Ağası'nın İstanbul'u korumakla görevli olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Özellikle böyle bir amacı var. Zaten Yeniçerilerin İstanbul'da olduğunu biliyoruz. Merkez teşkilatı olduğunu biliyoruz. Doğal olarak İstanbul'u korumakta onların önemli görevlerinden bir tanesi oluyor. Şimdi Şeyhülislam peki hangi sınıfa üye olur? Onunla da örnek verelim.
O da ilmiye sınıfının başıdır arkadaşlar. Hem hukuk hem eğitim hem de dinden sorumlu olan sınıfımız ilmiye sınıfı oluyor. O yüzden ilmiye sınıfının başı olmuş oluyor. Yeniçeri ağası ise Yeniçeri olduğu için Seyfiye sınıfı olarak, yani bir yönetici, askeri özelliği olduğu için Seyfiye sınıfına bağlı olur. Reisül Küttab'sa biraz daha arkadaşlar hani iç dış yazışma yaptığı için Kalemiye sınıfına dahil edebiliriz. Yani bunları çalışırken hangi sınıflara dahil olduğunu da bilelim mutlaka. Eğer bilirsek ona göre daha güzel bir şekilde öğrenebiliriz. Yani hani mesela dinden sorumlu, eğitimden sorumlu, hukuktan sorumluysa ilmiye sınıfına mensuptur diyebilelim. Bu tarz bilgiye sahip olalım genel olarak. Ama Şeyhülislam'ın da ilmiye sınıfının başı olduğunu mutlaka bilmemiz gerekiyor.